Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bubbu uyandı, güne hazır. Tabii önce bir banyo yapması lazım. Güzellik merkezimizde yapacağız bugün banyomuzu. Balığımızı yemleyelim. Hadi balık büyüsene. Aa, yemiyor. Ye ye, sana yem veriyoruz. Neden yemiyorsun? Heh, bak yedi büyüdü, gördünüz mü? Hadi Bubbu önce banyoya. Önce suyunu dolduralım. Tamam. Oyuncaklarını çıkartalım. Yakala yakala köpükleri yakala. Yakala. Kalpli köpükleri yakala Bubbu. Zıpla. Zıpla. Al civcivinle oyna hadi. Nasıl da mutlu, gördünüz mü? Hadi köpüklerini dökelim şimdi. Biraz daha sıcak su açalım. Oo, çok sıcak oldu. Çok sıcak oldu. Hemen soğuk açalım. He? İşte rahatladı biraz bu soğuk suyu görünce. Aa, bu sefer de çok soğuk oldu. Aa, buz küpleri oldu küvetin içinde. Tamam tamam. Biraz ısıtıyoruz suyu. Tamam tamam, bu iyi, buna sevindi. Hadi bu sefer turuncu köpüklerimiz olsun. Gel seni lifleyeyim Bubbu. He? Temiz Bubbu. Yakala. Yakala yakala. Yakala. Al topunla da oyna. Tamam yeter, hadi çıkıyoruz artık. He? Havluya da kuruluyorum. Nasıl mırlıyor? <laughs> Gıdıklandın mı? Tamam. Şimdi bahçemize çıkıyoruz. Karnı aç. Yemek yapalım burada ona. Sosis yapalım bugün.
Biraz da bu sos sürelim. Bu sostan. Karabiber. Biraz da tuz. Şimdi doğru ızgaranın üstüne. İyice pişirmemiz lazım arkadaşlar. Az pişmiş olursa rahatsız eder kedişimizi. Evet, artık çevirebiliriz. Aa, biraz yandı. Siyah dumanlar çıktı, gördünüz mü? Bu kadarı yeterli. Yanına sebzelerimizi koyalım, patates koyalım. Domates koyalım bir de yeter. Al Bubbu. Ama bu yetmedi. Bir tane daha yapacağız. Doymadı çünkü. Şimdi de köfte yapalım. Güzel sosluyoruz. Biraz da bu sostan. Karabiber. Şimdi doğru ızgaraya atıyoruz. Bu sefer köfte büyük. İnşallah doyar Bubbu. Bubbu yemek yemeyi çok seviyor. Her yemeği yiyor. İşte bu kadar. Bu sefer de havuç ve bezelye koyacağım. Bu bezelye, bu da havuç. Tamam. Al Bubbu, al. Şimdi yürüyüş yapabilirsin artık. Meyveleri toplayalım. Yenilerini ekelim. Aa, bunlar da olmuş. Hepsi olmuş. <laughs> Çok sinirleniyor. Tamam tamam. Aa, arkadaşının evine geldi Bubbu. Merhaba. Merhaba siyah kedi, merhaba. Aa, bakın meyveler çıktı.
Oy. Oy, çok sinirlendi. Ay. Oo, çok sinirleniyor. Oyun oynayalım, oyun. Doğru oyna. Ne oynayalım? Şunu oynayalım. Kedileri eşleştirme oyunu bu. Renkli kedileri eşleştireceğiz renklerine göre. Arkadaşlar yapamadım ben bunu. Bir daha oynayalım. Bunu böyle yapalım. Bir dakika. Aa, yapamadım. Yetiştiremedim. Ama bu çok kolaydı. Turuncuyu turuncuya götürüyoruz. Yeşili yeşile. Moru mora. Bunlar da mavi kediler. Bunlar da kırmızı kediler. Kırmızıları kırmızılara. Moru mora. Maviyi de maviye. Geriye de bir tek yeşil kalıyor. Bakın işte böyle. Gördünüz mü? İşte bitti. 6. seviyeye geldik. İşte böyle.
Kolaymış değil mi? Siz de öğren. Aa, burada pembe kedi var. İlk kez pembe kedi gördüm. Aa, yetişemedim ya. Ama yine de iyi oynadık. Bir tane de araba yarışı yapalım. Bubbu'nun keyfi yerine gelsin. Hadi Bubbucuğum. Topla yıldızları, bize yıldızlar lazım. Mama alacağım sana yıldızlardan. Hadi Bubbu. Hadi Bubbu. Allah, düşeceğiz şimdi. Neyse düşmedik ya. Devam edelim hadi. Ay çok kötü takla attık. Aa, düşmedi. Ay şimdi düştü işte ya. Aa, bakın ne kadar mutlu oldu babam ama hala karnı aç. Ya Bubbu sen sürekli açsın ya. Ve yine kirlenmişsin. Her oyun oynadığında kirleniyorsun. Hadi bu sefer ellerini de yıkayalım, dişlerini de fırçalayalım. Tamam. Ellerimizin pisliğine bakın ya. Heh, şimdi oldu tertemiz eller. Oyuncak ördeği var Bubbu'nun. Şöyle bir de tüylerini taradık mı tertemiz olduğuna.
Artık yemeğini yiyebilirsin Bubbu. Hadi bakalım. Yemeğimizi kendimiz yapıyoruz bugün. Ekmek yapıyoruz. Unumuzu döktük. Suyumuzu döktük. Çırpıyoruz. Harika bir ekmek olacak bu. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Hemen fırına atıyoruz. Ve pişti. Al Bubbu, afiyet olsun. Bir de dondurma hak ettin sen. İşte doydu. Arkadaşlar, Bubbu'nun artık uyku saati geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videolarımı beğenin, kanalıma abone olun. Hoşça kalın, bay bay.